İyi akşamlar dostlar. 11 Aralık 2023 saat 9.30'da seans açılmadan yaklaşık yarım saat önce kamu aydınlatma platformuna Astor Enerji AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Tabii bu aralar Astor Enerji'den çok haber geliyor ama <laughs> baktığımız zaman hisseye herhangi bir faydası artış yönünde arkadaşlar. Yüzdesel artış yönünde herhangi bir faydası olmuyor gibi gözüküyor. Peki baktığımız zaman ne gözüküyor? Aksa Enerji Oizlordo diye bir şirket arkadaşlar tedarikçi olarak karşımıza çıkıyor. Ciro ve karla olumlu etki alacağı da varsayılmış gibi gözüküyor. İş anlaşması, iş ilişkisinin başlamasını öngörüldüğü tarih 8 Aralık 2023. Hemen haberimizi okuyalım. Şirketimiz Aksa Enerji Üretim AŞ grup şirketler arasında yer alan Kazakistan'da yerleşik Aksa Enerji Oxylordo LLP ile 8 Aralık 2023 tane 4 milyon 650 bin Amerikan doları arkadaşlar. Türk lirası olarak da 134 milyon 505 bin 900 Türk lirası Merkez Bankası satış kuru alınmıştır. Tutarında transformatör satış sözleşmesi imzalanmıştır. Hayırlı olsun diyelim. Yapılan sözleşmenin 2022 yılı hasılat oranı %1.82'dir. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgisine sunarız demiş arkadaşlar. Anlaşma oldukça iyi bir anlaşma ama tabi dediğimiz gibi hisseye bir faydası var mı? Yani şu saat itibariyle herhangi bir faydasını göremedik açıkçası arkadaşlar. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.